Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle kareköklü bir ifadeyi a kök b biçiminde yazma ve a kök b biçimindeki ifadede katsayıyı karekök içine alma konusunu işleyeceğiz. Hemen örneklerle başlayalım. Tanım şeklinde vermek istemiyorum. Örnekler üzerinden gideceğim. Zaten ne demek istediğimi, nasıl olduğunu anlayacaksınız. Şimdi karekök 12 sayısını a kök b biçiminde yazalım diyor. Şimdi arkadaşlar biz normalde karekökün içinde tam kare olan pozitif tam sayıları çıkarmayı biliyorduk. İçerideki sayıya diyorduk ki sen neyin karesisin? Ama 12 sayısı bir tam kare pozitif tam sayı değil. Yani hiçbir tam sayının karesi değil. Bu yüzden ben 12'yi direkt çıkaramıyorum. Ama nasıl çıkarırım? İçinde bu 12'nin içinde çarpan olarak acaba tam kare pozitif tam sayı var mı? Buna bakacağım. İşte eğer varsa orayı çıkaracağım sadece. Şu hale gelmiş olacak. Çıkmayan içeride kalacak, çıkabilen dışarı çıkacak. Şimdi bu 12'nin çarpanlarını bulalım öncelikle bölme algoritması yoluyla. 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. Şimdi ben bu 12'yi içeride şu şekilde yazabilir miyim? 2'nin karesi çarpı 3'ün birinci kuvveti diye. Şimdi burada 2'nin karesi var. Bakın neyin karesi? 2'nin karesi. O zaman bu 2 ben karekökten kurtarabilirim bu 2'nin karesini. Yani 4'ü. Ben bu 2'nin karesini dışarı alabilirim. Alıyorum. Ne diye çıkar dışarı? 2'nin karesi olduğu için neyin karesi diye soruyorduk. 2 olduğu için 2 olarak dışarı çıktı. Peki 3 dışarı çıkabilir mi? Kurtarabilir miyiz onu? Kurtaramayız çünkü o birinci kuvvet. 3 hiçbir şeyin karesi değil. O yüzden o içeride kalacak. Yani karekök 12 sayısını 2 kök 3 olarak bulmuş olacağız arkadaşlar. Gelelim diğer örneğimize. Karekök 192 sayısını a kök b biçiminde yazalım demişiz yine. Şimdi 192 sayısını da ne yapalım? Bölme algoritması yoluyla bir çarpanlarına ayıralım. 2'ye bölüyorum. Ne olur? 96 olur. 2'ye bölüyorum. 48 olur. 2'ye bölüyorum. 24 olur. 2'ye bölüyorum. 12 olur. 2'ye bölüyorum. 6 olur. 2'ye bölüyorum. 3 olur. 3'e bölüyorum. 1 olur. Şimdi burada ne var? Yazıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 2 var. 2'nin 6. kuvveti çarpı 3'ün yine 1. kuvveti. Şimdi burada 2'nin 6. kuvveti var. Bana ne lazımdı? Kare lazımdı. Hatırlıyorsanız üslü ifadelerde ben şunu hani bir şeyin karesi olarak yazmam gerekiyor ya. Şunu 2'nin küpünün karesi şeklinde yazabilir miyim? Şu şekilde yazdığımızda 3 kere 2 bunlar çarpılıyordu. 6 oluyor zaten. Bakın aynı şeye eşit. O yüzden bu şekilde yazdım. Çarpı 3 yazdım. Şimdi 2 üzeri 3 ne? 8 değil mi? 8. 8'in karesiymiş bu demek ki. Çarpı 3. Şimdi burada 8'in karesi olduğu için ben bu 8'i artık dışarı çıkarabilirim. 64 yani bu. 64 tam kare bir sayı. Neyin karesi? 8'in. O yüzden 8 olarak dışarı çıktı. 3. 3'ü kurtaramıyorum çünkü 3 hiçbir şeyin karesi değil. O yüzden 3 içeride kalmak zorunda. Yani 8 kök 3 olarak buluyoruz. Peki başka nasıl bulabilirdik? Ben şöyle bulabilirim bunu. Hani kısa yol. Mesela üsttekini de yapalım hatta. 12'yi ben şöyle biliyorum. 12'nin 4 çarpı 3 olduğunu biliyorum. Neden 4 çarpı 3'ü seçtim? Niye 2 çarpı 6'yı seçmedim? Onu da söyleyeyim. Çünkü 2 çarpı 6 da ne 2 ne de 6 bir tam kare sayı değil. Bana tam kare sayı lazım ki dışarı çıkarabileyim. 4 çarpı 3 seçersem bakın buradaki 4 tam kare bir sayı. O zaman ben bu 4'ü dışarı çıkarırım 2 diye. İçeride ne kalır? 3 kalır. 2 kök 3 olarak bulurum. Bu arada bunu sakın unutmayın. Eğer arada cebirsel ifadelerde de vardı. Mesela 2a diyorduk veya 2x diyorduk. 3y, z diyorduk mesela. Bunların arasında da gizli bir çarpma vardı değil mi? Bunda da var işte. Bunlarda da gizli bir çarpma var aslında. Şimdi burada şunu unutmayın. Bunlar 2 tane kök 3 demek. Katsayı bu. Aynı buradaki gibi 2 tane a diyorduk ya, burada da 2 tane kök 3 diyoruz. Şimdi gelelim buna. Ben şimdi bunu 192'yi şu şekilde yazmak istiyorum. 192 64 çarpı 3 olarak yazabilirim ben. 64 çarpı 3 ya. 64 ne burada? 8'in karesi, tam kare bir sayı. O zaman ben onu direkt 8 olarak çıkarırım. İçeride 3 kalır. Veya başka aklıma diyelim ki bu gelmedi. Hani şurada 2 üzeri 6'yı bulduk ya. Onu şu şekilde yapabiliriz. 2'nin karesi çarpı 2'nin karesi çarpı 2'nin karesi diye yazabilirim ben. Şu da 3'ün birinci kuvveti olsun. Bu şekilde yazarsam bakın nasıl çıkar biliyor musunuz? Burada 2'nin karesi var. Ne diye çıkacak? 2 diye çıkacak. Burada 2'nin karesi var. Bak bunu çıkardık, kurtardık bundan. 2'nin karesi var. Bunu da çıkardım. 2 diye çıkar. Çünkü neyin karesi? 2'nin karesi. Bu da gitti. Bu da aynı şekilde 2'nin karesi olduğu için 2 diye çıkar. İçeride ne kalır? Bak 3 çıkmıyor. O yüzden içeride kalacak mecbur.
3 olarak kaldı. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kök 3 olarak yine bulabilirim arkadaşlar. Yani bir sürü yöntem, yol var. Hangisini tercih etmek size kalmış. İstediğiniz yolu tercih edebilirsiniz. Gelelim karekök 360 sayısına. Mesela bakın ben önce ilk yoldan, yani bölme algoritmasıyla yapalım. Daha sonra çok kolay bir yol var. Yani diğer yolda yaparsak çok daha kolay olacaktır. Ama öncelikle ilk bölme algoritmasıyla çözelim. 360'ı 2'ye bölüyorum 180, 2'ye bölüyorum 90, 2'ye bölüyorum 45, 2'ye bölünmez artık, 3'e bölüyorum 15, 3'e bölüyorum 5, 5'e bölüyorum 1. Şimdi karekök içinde o zaman ben bunu şu şekilde yazabilirim. 2 üzeri 3, 3 üzeri 2, 5 üzeri 1. Doğru mu? Doğru. Şimdi gelelim. Bakın şu 2 üzeri 3'ü şu şekilde ayırmak istiyorum. 2'nin karesi 2 üzeri 1 çarpı 3'ün karesi 5 üzeri 1. Neden böyle ayırdım? Çünkü bana bir şeyin karesi lazım. Burada 2'nin küpü var, karesi yok. O yüzden mecbur ne yaptım? Bunu parçaladım. Şimdi ben bunu çıkarabilir miyim dışarı? Çıkarabilirim çünkü bir şeyin karesi var burada. Neyin karesi? 2'nin. O zaman 2 olarak çıktı dışarı. Bundan kurtuldum. Bak burada 2 üzeri 1 var. Bunu kurtaramam. Burada 3'ün karesi var. Bunu da çıkarabilirim. Ne diye çıkar? 3 diye çıkar. Çünkü 3'ün karesi. 2 üzeri 1, 5 üzeri 1. Bunlar birinci kuvvet olduğu için kalacak. Çünkü 2 kere 5 10. 10 hiçbir şeyin karesi değil. O yüzden içeride 10 olarak kaldı. Şu 2 çarpı 3'ü de çarparsak 6 kök 10 olarak buluruz. Veya işte ikinci yönteme gelelim. Karekök 360 değil mi bu? Ben karekök 360'ı 36 çarpı 10 diye yazsam olur mu olmaz mı? Olur. Çünkü 36 ile 10'u çarparsam bir sıfır ekliyorum. 360 yapıyor zaten. Şimdi ben bu 36'yı 6'nın karesi değil mi bu 36? 6'nın karesi. O zaman ben bu 36'yı 6 olarak dışarı çıkarabilirim. Çıkardım. İçeride ne kaldı? Karekök 10 kaldı. 10 zaten hiçbir sayının tam karesi değil. İçinde de tam kare, yani çarpan olarak tam kare bir şey bulundurmuyor. 2 kere 5 yani 10. 2 kere 5 içinde herhangi bir tam kare yok yine. O yüzden nasıl olur? Bu şekilde içeride kalır. Cevabımız ne olur? 6 kök 10 olur. Bakın şu kocaman bir çözümdü. Ve şu da küçücük bir çözüm. Hangi yolu seçmeniz, yani tercih etmeniz size bağlı arkadaşlar. Bunu görürseniz çok daha kolay olur işiniz. Bakın 36'nın bir tam kare olduğunu hatırlayıp 36 çarpı 10 şeklinde yazmamız gerekiyor ama. Bir önceki soruda da mesela Şurada. Bir önceki soruda da mesela 192'yi de 64 çarpı 3 olduğunu bilmem gerekiyor ki bu kadar kısa bir şekilde yapabileyim. Şurada da mesela 4 çarpı 3 olduğunu düşünüp 4'ü hemen tam kare olduğunu bildiğim için 2 olarak çıkarabilirim. Gelelim diğer örneklere. Şimdi bakın bu örnekte de ne demiş? Aşağıda verilen kareköklü ifadeleri a kök b şeklinde yazalım demiş yine. Bakın hemen o kısa yolda yapıyorum. Bakın ben bunu biliyorum. 3 kere 25 bu. O zaman öyle yazayım. 3 çarpı 25 olarak yazayım. 3 çarpı 25 dediğim 25 tam kare sayı değil mi? Tam kare. Zaten sırf onun için böyle yaptım. Normalde ben bunu 5 çarpı 15 olarak da yazabilirdim. 5 çarpı 15 yazarsam ama burada ne bu tam kare ne bu tam kare. O yüzden çıkaramam. O yüzden 3 çarpı 25 olarak yazdım ki şu 25'in tam kare olduğunu biliyorum. Neyin karesi 25? 5'in. O zaman bunu kurtarabilirim, dışarı çıkarabilirim. Ne? 5 olarak çıkardım. İçeride ne kaldı? 3. 3 çıkmaz zaten. 5 kök 3 olarak bulmuş olduk. Gelelim şu kök 24'e. Kök 24. Acaba nasıl yazabilirim? Şöyle düşünüyorum. 8 kere 3 veya 6 kere 4. Bakın 8 kere 3 yazdığım zaman ne 8 ne 3. Şöyle yazayım hatta öyle görelim. Bakın burada ne 8 ne 3 bir tam kare sayı. Ama şöyle yazıyorum. 6 çarpı 4 olarak yazsam. Bakın burada ne 4 tam kare sayı değil mi? O zaman tam kareyi çıkarabilirim ben. 4'ü nasıl çıkarıyorum? 4 neyin karesi diyorum. Karekök içindeki sayıya bunu söylüyorduk. Sen neyin karesisin diyorum. 4 2'nin karesi. O zaman 2 olarak çıktı dışarı. Ne kaldı içeride? Kök 6 kaldı. Kök 6 tam kare sayı mı? Değil. 2 kere 3 kök 6. Bir çarpanlarda tam kare olan sayı var mı? Yok. O yüzden bu şekilde kalır. Gelelim buna. Kök 18. Şöyle düşünün. Ne olabilir? Ben bunu 2 çarpı 9 olarak yazsam olmaz mı? Olur. Hem de çok güzel olur. Neden? Çünkü 9 tam kare bir sayı. Neyin karesi peki 9? 3'ün karesi. O zaman ben bu 9'u 3 olarak karekökten kurtarabilirim. Dışarı alıyorum 3 olarak ama. İçeride ne kaldı? Karekök 2. 2 zaten tam kare sayı değil. İçeride bu şekilde kalır. Bu konu tamam. Şimdi tam tersi diğerine geçelim. Yani A kök B biçiminde verilen sayıyı bu kez kök C yani içeri almayı öğreneceğiz. Hani dışarı çıkarmayı öğrendik. Şimdi dışarı çıkmış halinden içeri almayı öğreneceğiz. Ne demiş? 4 kök 3 ifadesindeki katsayıyı, katsayı dediğimiz ne? 4. Karekök içine alalım diyor. Şimdi arkadaşlar biz Karekökün dışına çıkarmak için ne yapıyorduk? Sen neyin karesisin? Mesela içeride şöyle söyleyeyim. 49 varken neyin karesisin diyorduk? 7'nin. O zaman bu 7'ye eşit diyorduk. Peki içeri alırken bak tam tersi böyle değil de şu şekilde düşünecek olursak bakın bu sayı içeri girerken ne oluyor? Ne oluyor bu sayıya? Karesi alınıyor değil mi? Bakın 7'nin karesi 49. Bakın karesi alınarak içeri giriliyor. O yüzden biz burada da 4'ü ne yapacağız? İçeri karesini alarak geçireceğiz. Şimdi o zaman 4'ün 4 kök 3'ün hatta 4'ünü ne yapacağız? İçeri almamızı istiyor. Karekök içine alalım demiş. O zaman 4'ü içeri almak için karesini almam lazım. Karesini alıyorum. 4'ün karesine 16. 4 kere 4 16. 16 çarpı içeride ne var? Bir de 3 var. Onu da unutmuyorum. 16 çarpı 3 ne yapar? 48 yapar. Bakın tam tersini düşünecek olursak 48'i ben bu şekilde çevirecek olsam ne yapardım? Demiştim ya hani tam kare ifadelere çarpan olarak yazmaya çalışıyoruz. 16 çarpı 3 olarak bakın tam tersini yapıyorum. Böyle geldik ya. Şimdi bu taraf gideceğim. Bu tarafa doğru. Karekök 48'i verdi. Dedi ki bu kez a kök b şeklinde yaz. Ne yaparım? 16 çarpı 3 olarak yazabilirim ben bunu. 16'da 4'ün karesi olduğunu bildiğim için ne diye çıkarırım dışarı? 4 diye çıkarırım. 3 içeride kalır. Bakın 4 kök 3. Tam tersi de bu şekilde oluyor. Dışarıdaki sayıyı karesini alarak içeri sokuyorum. Tamam. Gelelim bir diğer örneğimize. Aşağıdaki ifadelerde katsayıları karekök içine alın demiş. Ne yapıyorduk? Dışarıdaki sayının karesini alıyorduk. Dışarıdaki sayının karesine 4. O zaman içeri 4 olarak gidecek. 4. Yanında da bir de 5 var. 4 kere 5 karekök 20 olarak buluyoruz. Gelelim buna. 3'ün karesine 9. O zaman karesini alarak içeri sokuyorum. 9 çarpı 7. 9 kere 7 ne yapar? Karekök 63 olarak buluyoruz. 4'ün karesi lazım. 16. İçeri almam için karesini alıyordum çünkü. 16 çarpı 10 olarak geliyor. O da ne yapar? 160 yapar karekök içinde. Gelelim buraya. 5 var. Bunun karesi 25. O zaman içeriye 25 olarak geçireceğim. Karekök içinde 25 çarpı 5. Bu da ne yapar? Karekök içinde 125 yapar arkadaşlar. Gelelim bu konuyla ilgili böyle değişik bir örneğe.
Ve son örnek bu. Şimdi burada karekök 147 a kök 3'e eşitmiş. Karekök 75 de b kök 3'e eşitmiş. O zaman a artı b'yi soruyor. Yani diyor ki aslında şu karekök 147 sayısını bir şu hale getir. A kök b cinsinden yaz. Aynı şekilde karekök 75'i de işte a kök b cinsinden yaz diyor. Ve ondan sonra burada olan katsayıları bulup toplamamı istiyor. Bulalım karekök 147'yi. İki yolda yapabiliyorduk. Şimdi ben önce bir 147'yi belki göremeyebilirsiniz. Önce şöyle yapayım. Ondan sonra ikinci yolda göstereceğim. Bölme algoritması kullanarak yapabilirim. Bakın 2'ye bölünmez çift sayı değil. 3'e bölünür mü? Bakıyorum 1, 4 daha 5, 5, 7 daha 12. Demek ki 12 3'ün katı olduğu için 3'e bölünüyor. 3'e bölüyorum. 147 3'e bölünürse 49 olur. 7'ye bölünür bu. 7'ye böldüm. 7'ye bölünür 1. Bakın 147'yi nasıl yazıyorum? Karekök içinde 3 çarpı 7'nin karesi. 7'nin karesi dedik. O zaman ne diye çıkar bu? 7 diye çıkar değil mi? 7 kök 3 olarak çıkar. Bu neye eşitmiş? Bakın burada a kök 3'e eşitmiş. O zaman bak 7 a kök 3 kök 3. Demek ki a neymiş? 7 olarak bulduk a'yı. Gelelim b'ye. Hatta dur önce şunun ikinci yolunu söyleyeyim. Şunun. Karekök 147'yi ben 49 çarpı 3 olduğunu bilirsem eğer. Bunu görürsem 49 7'nin karesi olduğu için direkt 7 kök 3 olarak çıkarabilirim aynı şekilde. Gelelim diğerine. Kök 75'ti. Karekök 75'i a kök b cinsinden yazacağım. Bakın bunu az önce yapmıştık. O yüzden ikinci yolda yapacağım direkt. Bölme algoritması kullanmayacağım. Bunu ben 25 çarpı 3 olduğunu biliyorum. O zaman 25'i 5'in karesi olduğunu bildiğim için dışarıya ne diye çıkar? 5 diye çıkar. 5 kök 3. O zaman bakın bu 5 kök 3 neye eşitti? B kök 3'e eşitti. B kök 3'e eşitti. O zaman burada B'miz ne oluyor? Bak kök 3'ler eşit yine. O zaman 5 ile de B eşit olması lazım. B'ye 5 diyeceğim. Şimdi bizden ne istiyordu soruda? A artı B istiyordu. A artı B. A'mız neydi? 7 olarak bulduk. Yazıyorum 7. B'miz ne? 5. 5 yazıyorum. 7, 5 daha 12 olarak buluyorum. Şimdi arkadaşlar son olarak tekrar edelim. Diyelim ki A kök B cinsinde bir sayıyı içeri alacağız. Hepsini karekök içine alacağız. Ne yapıyoruz? Dışarıdaki sayıyı içeri geçirebilmek için karesini alarak A'nın karesini alıp içeriye çarpan olarak atıyorum. Bu şekilde yapıyoruz içeriye almak için. Dışarıya çıkarmak için mesela diyelim ki Tam tersi olsun. A kare çarpı B şeklinde ise bu kez ne yapıyoruz? A kare neyin karesi? A'nın karesi. O yüzden A olarak çıkıyor dışarı. İçeride ne kalıyor? Kök B kalıyor. Bu da dışarı çıkarmanın yöntemi. Yani içeri alırken bir sayıyı içeri alırken karesini alıyoruz. Büyüyor sayım. İçerideki sayı büyüyor. Dışarı alırken karesi neyin karesi diyoruz? Sayımız küçülmüş oluyor. Tamam. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.